Evet, Arsuz'da burası Konacık Köyü. Oldukça büyük bir çilek tarlası gördüğünüz gibi. Çilek tarlasına girdim. Daha çilekler tam olmamış. Olunca topluyorlar zaten. Hmm. Bakın burada bir tane küçük çilek var. Dalından toplayıp da çilek yemek. Oldukça büyük. Bakar mısınız güzelliğe? Tek tek topluyor bu insanlar bu çilekleri. Tabii merak etmiş olabilirsiniz. Şu anda çilek tarlasındayım. Hemen şurada da satış yeri var.
Bir gün önce toplanan çilekleri reçellik adı altında kilosu on liraya satılıyor. Diğer günlük toplanan çilekleri ise kilosu yirmi liraya satıyorlar. Burası bir çilek tarlası. Çilek sezonu ne zaman bitiyor bacım burada? Bir ay sonra falan biter galiba, değil mi?
Aynen.
Bir ay sonra çilek sezonu biter. Ondan sonra bu tarlaya başka bir şey ekiyorlar mı?
Bu iki, bir buçuk yıldır çilek ekilmiş. Ağustos ayında ekiliyor zaten.
Ağustos.
Hı hı.
E bu sene Ağustos ayında tekrar mı ekilecek? Biz.
Yok artık burada olmaz.
Ha. Siz buradan nereye gönderiyorsunuz çilekleri? Toptan?
Elazığ.
Elazığ'a.
Hı hı.
E, Elazığ'da Hazar Gölü'nün kıyısında ben Elazığ'da da bulundum. Çok güzel çilek tarlaları vardı ya. Elazığ'da buradan çilek mi gidiyor? Allah Allah. Enteresan.
Farklı şehirlere gidiyor.
Top, toptan, toptancı mı alıyor?
İskenderun'a gidiyor.
Toptancı alıyor senden, değil mi?
Aynen.
Marketlere gidip dağıtıyorlar.
Evet.